Bugünkü konumuz birçok kadının her ay yaşadığı ve hayatını etkileyen adet krampları. Şimdi biz adet kramplarını nasıl azaltabiliriz? Burada en önemli şeylerden bir tanesi bol su içmek. Çünkü bol su içmek vücutta oluşan şişkinliğin, ödemin atılmasında ve adet kramplarının azaltılmasında önemlidir. Adet sırasında tüketeceğiniz bazı çaylarda hem ödemin azaltılmasında hem de krampların azaltılmasında faydalı olabilir. Limon kabuğu çayı, tarçın, karahindiba çayı ödemin azaltılmasında faydalıdır. Yine kekik, papatya gibi çaylar kasları gevşeterek spazmları azaltabilir. Zencefil ve yeşil çay her iki etkiyle de adet kramplarının azaltılmasına faydalı olabilir. Şimdi adet dönemi boyunca tüketeceğiniz domates, salatalık, yeşil yapraklı gıdalar, aşırı omega üç içeren somon gibi balıklar, ceviz, badem gibi gıdalar kan akımını arttırarak, ödemi azaltarak adet kramplarınızın daha az hissedilmesini sağlayabilirler. D vitamini kalsiyum emilimini arttırarak, omega üç, E vitamini ve magnezyum ise kaslarda gevşemeye neden olarak adet sırasında ağrılarınızı azaltabilirler. Bu besin takviyelerini adet süresince kullanabilirsiniz. Biliyoruz ki ısı kaslarda gevşemeye neden olarak ağrıların azaltılması da önemlidir. O yüzden alacağınız sıcak bir duş ya da sıcak su torbaları da adet ağrılarınızı azaltacaktır. Yine kasları gevşeten egzersizler ya da stresten uzak durmak da adet ağrılarının azaltılmasında önemli. Aşırı kafein tüketimi damarlarda daralmaya neden olarak, aşırı karbonhidratlı beslenme, aşırı tuzlu beslenme ya da aşırı yağlı beslenme ödemi arttırarak ağrılarınızın artmasına neden olabilir. O yüzden bu dönemde bu gıdalardan uzak durmak önemlidir. Bunlara rağmen katlanılamayacak kadar ağrılarınız varsa ve ağrılarınız sosyal hayatınızı etkiliyorsa doktorunuza danışarak medikal tedaviye başlamanız sizin için daha iyi olacaktır. Hepinize sevgiler dilerim.